TechnoSearchX'ten herkese merhabalar.
Merhabalar.
Bugün İntel işlemcili giriş seviyesi bir oyun bilgisayarı topluyoruz.
Bugünkü sistemimizde güncel bütün oyunları rahatlıkla oynayabileceğimiz fakat çok yüksek çözünürlüklerde ve çok yüksek performans bekleyemeyeceğimiz bir sistemle karşı karşıyayız. Burak, bu sistemde şu andaki güncel oyunların hepsini çok rahatlıkla oynayabiliyoruz. Doğru değil mi?
Oynayabiliriz.
Güncel iki oyunda test edeceğimiz sistemimizin detaylarına gelelim istiyorsan Burak.
Genel olarak parçaları incelediğimizde kullandığımız bileşenler Asus B yüz elli M Pro Gaming bin yüz elli bir soket anakart, İntel altmış doksan sekiz P i üç işlemci, Asus G T X dokuz yüz elli ekran kartımız, Corsair'in yüz yirmi gigabaytlık S S D'si, Kingston iki bin yüz otuz üç megahertz D D R dört RAM, bir terabayt Western Digital Caviar Blue hard diskimiz var ve Zalman Z üç Plus kasamız var.
Gelelim sistemimizi oluşturan parçaların tek tek detaylı incelemesine. Anakartımız Asus B yüz elli M Pro Gaming. Anakartımız bin yüz elli bir soket altıncı nesil Skylake bütün işlemcileri çalıştırıyor. İsminden anlaşılacağı üzere B yüz elli chipset kullanıyor anakartımız. dört adet RAM slotumuz var. altmış dört gigabayt kadar maksimum D D R dört iki bin yüz otuz üç megahertz RAM takabiliyoruz anakartımıza. Anakartımızda bir tane P C I Express üç sıfır X on altı slotumuz, iki tane de P C I Express üç sıfır X bir slotumuz bulunmakta. Ayrıca anakart üzerinde altı tane SATA üç portu mevcut. Anakartımızda oyunculara özel, hızlı seven kullanıcılar için M iki SATA girişi de unutulmamış, otuz iki gigabit bölü saniye hızla M iki SATA kullanabiliyoruz anakartımızda. Oyuncuları ilgilendiren özelliklerden bir tanesi SupremaFX ses kartı olması. Gerçekten kaliteli ve üst düzey kartlarda kullanılan bir ses yongası Asus tarafından kullanılıyor. Ayrıca hızlı bir internet için LANGuard sistemi de anakartımız üzerinde mevcut. Arka paneline gelecek olursak dört adet U S B iki sıfır portu, dört adet U S B üç sıfır portu, bir tane Intel Gigabit Ethernet portu, sekiz kanal audio için hazırlanmış üç adet üç buçuk milimetrelik jack girişleri, bir adet P S iki klavye ve mouse için giriş ve işlemcinin üzerindeki H D Graphics chipsetini kullanmak istiyorsanız da H D M I'den çıkış alabileceğiniz bir adet H D M I slotu bulunuyor.
İşlemcimiz İntel i üç altmış doksan sekiz P. Çift çekirdekli dört işlem parçacığına sahip olan işlemcimiz altıncı nesil bin yüz elli bir soket destekli. D D R dört ve D D R üç desteği bizlere sunan işlemcimiz dahili Intel H D Graphics beş yüz on chipseti bulunduruyor. i üç altmış bir çift sıfırdan tek farkı olarak da H D Graphics beş yüz otuz ve beş yüz on farkı olarak söyleyebiliriz. Artı üç nokta altı gigahertz hızında çalışan işlemcimiz. Ekran kartımız Asus GeForce G T X dokuz yüz elli. iki gigabayt G D D R beş bellek sunan ekran kartımız yüz yirmi sekiz bit veri yoluna sahip. DirectCU iki teknolojisiyle yüzde yirmi daha iyi soğuma, üç kat daha sessiz çalışma performansı sunan kartımız, yanında driver'ının haricinde de G P U Tweak iki ve XSplit Gamecaster gibi yararlı uygulamalar da beraberinde getiriyor.
Ekran kartımızın arkasına baktığımızda çift D V I çıkışı, bir adet H D M I iki nokta sıfır çıkışı, bir adet de DisplayPort bir nokta dört çıkışı görüyoruz. DirectX on iki teknolojisiyle birlikte gelen ekran kartımız OpenGL dört nokta beş desteğini de beraberinde sunuyor.
HyperX Savage iki bin yüz otuz üç megahertzlik sekiz gigabaytlık tek modül RAM tercih ettik.
S S D olarak Corsair yüz yirmi gigabayt beş yüz altmışa beş yüz otuz okuma ve yazma hızlı modelini kullanıyoruz. Hard diskimiz Western Digital Caviar Blue bir terabaytlık modeli, yedi bin iki yüz R P M dönüş hızı ve altmış dört megabayt ön belleğe sahip.
Zalman Z üç Plus metal işçiliği ve kullanılan parçaların kalitesiyle göz dolduran ve fiyatını hak eden bir kasa. yüz yirmi milimetrelik dört adet dahili fanla ve verimliliği oldukça yüksek altı yüz wattlık power'la birlikte geliyor.
Evet arkadaşlar, parçalarımızı detaylı olarak inceledik.
Evet, şimdi de kasamızın montajına geçelim ve performans testlerini akabinden inceleyelim.
Performans testlerini inceledik.
G T A beşte ortalama altmış beş F P S civarında oyunumuzu akıcı şekilde oynayabildik bin seksen p full ayarlarda.
The Witcher üçte karmaşık grafikler ve zorlu grafik motoruna rağmen i üç işlemcimiz ve G T X dokuz yüz elli ile otuz F P S'in altında değer almadık. Dolayısıyla The Witcher üçte de sistemimiz oldukça akıcı ve iyi bir şekilde oyun performansı sundu diyebiliriz.
Sizlere rehberlik etmesi için hazırladığımız videomuzu umarım beğenmişsinizdir. The Witcher üç ve G T A beş oyunlarında da sistemimizi test ettik.
Bir videonun daha sonuna geldik. Bizi beğendiyseniz beğenmeyi, alttaki linklerden ve köşeden bize abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.